Kontrol artık silahlarla değil, sözleşmelerle, faizlerle, kredi notlarıyla sağlanıyor. Evet. Ve sonra diyorlar ki kripto para özgürlük getirecek. Güzel hikaye. Peki blockchain kimin icadıydı? Kim o ilk bloğu kazdı? Kim o ilk kodu yazdı? Gerçekten bir Satoshi Nakamoto var mı? Yoksa bu da sistemin yeni maskesi mi? <laughs> Bakın, bazen yeni dünya düzeni diye gülerler ya. Aslında o düzen çoktan geldi. Sadece kimse fark etmedi. Çünkü bu kez işgal tanklarla değil, bankalarla yapıldı. Ordular değil, algoritmalar yürüdü. Savaş alanı caddelerde değil, ekranlarda kuruldu. Evet, paranın rengi yeşil ama enerjisi karadır. Çünkü para korkudan beslenir. Evet, kriz yaratırlar, panik pompalarlar. Senin korkundan enerji çekerler. Ve fark etmeden dua eder gibi dua edersin. Ne olur dolar düşsün, faiz artsın, borsa yükselsin. İşte o dualar yeni çağın ayinleridir. Evet.